Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, Ekim 2023 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili kova burçları, geçtiğimiz ay Eylül ayı biraz toparlandığımız, özellikle mali konularla alakalı, ortaklaşa gelir gider dengesiyle alakalı, yaşadığınız yer, yeni bir düzen kurmak, derin bağlantılar, derin travmalarla alakalı iyileşmeye çalıştığınız bir süreçti. Şimdi ise Ekim ayı itibariyle tutulmalar sürecini başlatıyoruz. Burada artık kadersel etkilerin yaşanmaya başlandığı, Akrep Boğa aksının son 2 yılın tamamlandığı ve yeni döngünün başladığı önemli gündemler deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Ekim ayı oldukça kadersel olacak, başlangıçta söyleyelim. Şimdi videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, videoyu beğeni tıklarsanız, geçtiğimiz aylarda yaşadıklarınızı yorumlarda paylaşırsanız mutlu olurum ve beni aynı zamanda Instagram hesabım üzerinden de takip edebilirsiniz dedikten sonra hemen Ekim ayı gündemine geçmek istiyorum. 2 Ekim tarihinde Merkür-Neptün karşıtlığı bizleri karşılıyor. Başak ve Balık aksında özellikle parasal gündemler, ortaklaşa paralar, alacak, verecek, borç hak edişle alakalı biraz temkinli olunması gereken bir süreç. Bazı yanılsamalar olabilir. Kendinize güvenemediğiniz, belki bir ortaklığa girmek istiyorsunuz, kendinize yeterince güveniyor musunuz? Veya şartlar gerçekten size hizmet eder vaziyette mi gibi sorularla mücadele edeceğiniz bir süreç. Özellikle mali anlamda bugünlerde çok fazla risk almamanızı tavsiye edeceğim. 4 Ekim tarihine geldiğimizde Mars Güney Ay düğümü kavuşumu dikkat çekiyor. 24 derece Terazi burcunda meydana gelecek ve sizin 9. evinizde. Burada özellikle tabii ki artık ay düğümlerinin 3 ve 9. ev akslarına yerleşmiş olması önümüzdeki bir yıl boyunca iletişimin, seyahatlerin, eğitimin, dedikoduların, haberleşmenin ön planda olacağı bir süreci işaret etmekte. Mars Güney Ay düğümü kavuşumu 9. evinizde özellikle bir inancınızla alakalı belki. Bugüne kadar inandığınız dogmalarınızla, tutunduğunuz doğrularınızla, hakikat veya adalet veya etik kavramlarının altına doldurduğunuz terimler, tanımlarla alakalı bir şeyleri bırakmanız isteniyor sizden. Daha basit düşünmeniz, daha çok etrafınızdaki insanlara kulak vermeniz, daha anlamlı bir şeyler ararken aslında gözünüzün önünde var olan şeyleri kaçırmamanız tavsiye ediliyor. Bununla alakalı zaten bu kavuşum önemli bir etkileşim yaratacak ve bazı uyanışlar yaşayacaksınız. Ekim ayının ortasındaki tutulmada zaten benzer derecelerde bu noktayı tekrar tetikleyecek sevgili kova burçları. 9 Ekim tarihine geldiğimizde Mars ve Plüton arasındaki kare görünüm dikkat çekmekte. Plüton uzunca bir süredir 12. evinizdeydi ve yaklaşık 15 senedir içsel yapılanmalar, büyük kayıplar, büyük travmalar yaşadınız. Büyük uyanışlar ve kendi içsel potansiyelinizi keşfedeceğiniz derin deneyimler yaşadınız.
Biliyorsunuz 2023 başı itibariyle Plüton Kova'ya geçti ama çok ağır hareket eden bir gezegen olduğu için retro ile beraber tekrar Oğlak Burcu'na geri döndü. Artık 2024 itibariyle tam anlamıyla Plüton burcunuza geçecek. Tabii ki burada dereceler oldukça önemli. Şimdi Mars-Plüton karesi kolektif anlamda yıkıcı etkileri barındırıyor. Patlamalar, öfke patlamaları, krizler, tartışmalar gibi. Burada 9. ev ve 12. evde yaşadığınız için bu etkileri özellikle inançlarınızla alakalı ciddi sorgulamalara gireceğinizi, bazı inançlarınızın, bazı travmalarınızın bugüne kadar benim için doğrudur, böyledir dediğiniz bilinçaltı kodlarınızın, yargılarınızın bir anda yıkılması, yıkılmak zorunda kalması, özellikle geçtiğimiz 1,5 yıl boyunca bunları yıkmaya direnç gösteriyorsanız, bunlarla mücadele ediyorsanız bunlarla savaşmak gibi temalar var. Yine yurt dışı, uzak diyarlar, iletişim, gizli düşmanlıklarla alakalı da biraz temkinli olmanız gerekebilir. Fikirlerinizi beyan ederken hangi konuda inat ettiğinizi, hangi konuda direnç gösterdiğinizi doğru bir şekilde tespit etmeye çalışın. Çünkü bazı doğrular gerçekten şahsidir ve bu konuda inat edilmemesi de gerekebilir. Evet, 10 Ekim tarihinde Venüs-Satürn karşıtlığı dikkat çekiyor. Başak ve Balık burcunun ilk derecelerinde meydana gelecek bu yerleşim sizin haritanızın 2. evi ve aynı zamanda 8. evinde. Yine parasal konularla ilgili bir tür kısıtlama hali içerisinde olabilirsiniz. Yani belli bir gelir akışınız olsa da borçlar fazla olabilir. Birilerinden destek görüyor olsanız da kendi başınıza bir şeyleri yapma konusunda yetersiz hissediyor olabilirsiniz. Sanki değersizlik, yetersizlik, bir tür kısıtlanma haliyle mücadele ediyorsunuz gibi bir durumdan bahsetmek mümkün açıkçası. Ama bunlar tabii ki birkaç günlük geçici etkileşimler olacaktır. Evet, ay ortasına geldiğimizde 14 Ekim tarihinde Terazi burcundaki güneş tutulmasıyla artık baş başayız. 21 derece Terazi burcunda meydana gelecek olan bu güneş tutulması sizin 9. evinizde yeni bir uyanış, yeni bir inanç, yeni bir yol, yeni bir yol için eski inançları, eski düşünce yapılarını, eski dogmaları artık arkada bırakmak gibi bir temayı beraberinde getiriyor. Yeni haberler alabilirsiniz, bazı teklifler alabilirsiniz, bazı seyahatlere çıkabilirsiniz, yargısal, hukuksal süreçleriniz varsa bunlarla ilgili kadersel gelişmeler olabileceği gibi eğitim hayatınız, inançlarınız ve maneviyatınızla alakalı da büyük bir uyanış yaşatacak deneyime hazırlanabilirsiniz gibi gözüküyor ay ortasındaki bu tutulmayla birlikte.
Ve devam ettiğimizde 21 Ekim'de Plüton'un Merkür ve Güneş'le yine sert etkileşimleri var. Aslında 9. ev ve 12. ev çok vurgulandığı için bu ayın etkilerini daha çok ruhsal alanda yaşayacağınızı düşünüyorum. Daha derinlerde yaşayacağınızı düşünüyorum. Bir şeyleri kayıp mı ediyorsunuz? Bazı travmalarınızla mı yüzleşiyorsunuz? Bazı kodlamalar karşınıza mı çıkıyor? Hep aynı döngüyü mü yaşıyorsunuz? Yeni bir rotaya gitmek isterken gözünüzün önündeki kıymetlileri mi kaçırıyorsunuz? İşte bunlarla alakalı derin yüzleşmeler var. Ekim ayında zaman zaman uyku problemleri yaşayabilirsiniz. Çok fazla geçmişteki konular gündeminize gelebilir ve hesaplaşmalar yaşayabilirsiniz. Belki fiziken bu hesaplaşmaları yaşayacaksınız. Belki de başınızı yastığa koyduğunuz zaman bunlarla alakalı çok fazla düşünce beyninizde yer edinecek gibi de gözüküyor açıkçası sevgili kova burçları. Şimdi 22 ila 24 Ekim aralığına geldiğimizde burada 2-3 günlük bizlere es verilmiş, biraz eğlenelim, biraz nefes alalım, mutlu olalım diye iki tutulma arasında. 22 Ekim'deki Venüs-Jüpiter üçgeni özellikle içsel anlamda huzuru ve konforu bulma noktasında kendi içinizde bir güzellik, belki ailenizde yaşayacağınız mutluluk, belki bir aşkın size getirdiği mutluluk veya birileri tarafından desteklenmek, aradığınız evi bulmak, evinizin içerisinde huzurlu hissetmek gibi temaları tetikleyecektir. Devam eden süreçte 22 Ekim tarihinde Merkür-Satürn üçgeni ve 24 Ekim'de ise Güneş-Satürn üçgeni bizleri karşılıyor. Sağlam ve kalıcı başlangıçlar, özellikle mali konularda kariyerinizle alakalı sağlam ve kalıcı başlangıçlar için bu tarihleri değerlendirebilirsiniz. 22 ila 24 Ekim arası gerçekten bir takım kimselerin dikkatini çekecek ve kalıcı bir takım teklifler ama size sorumluluk yükleyen bir takım tekliflerle karşılaşacaksınız. Özellikle iş arayışı içerisinde olanlar, mali durumla alakalı sıkıntılar yaşadığını düşünenleriniz varsa bu tarihleri mutlaka değerlendirsin diyebilirim. Ay sonuna geldiğimizde 28 Ekim tarihinde yine bir tutulmayla ayı kapatıyoruz arkadaşlar. Bu defa bu tutulma Akrep Boğa aksının artık son kırıntısı <laughs> diyebiliriz. 2 yıldır Akrep Boğa aksından kurtulamadık ve siz de gerçekten çok büyük ve zorlayıcı deneyimler yaşadınız bu bantta. Eviniz, yuvanız, aileniz, kariyeriniz, geçmiş ve gelecek arasındaki denge, belki ebeveynleriniz, belki ev içerisindeki sorumluluklar, birçoğunuz evlenmiş olabilir, boşanmış olabilir, taşınmış olabilir, meslek değiştirmiş olabilir, emekli olmuş olabilir. Bu gibi büyük değişimlerden bahsediyorum. Şimdi ise artık burada son bir imza süreci kalmış diyebiliriz. Dördüncü evinizde meydana gelecek olan bu tutulma 5 derece Boğa burcunda. Ve burada duygusal anlamda artık bir tamamlanma, bir şeyin artık pik yapması, son noktaya gelmesi gibi vurgular var.
İçsel anlamda içinizde biriktirdiğiniz, özellikle son 2 yıldır içinizde biriktirdiğiniz, tutamadığınız, sizi rahatsız eden, sizi huzursuz eden konuların buradaki tutulmada eşlik eden Merkür, Mars ve Jüpiter gibi gezegenlerle beraber bir tür tartışmayla, bir tür patlama enerjisiyle, abartı enerjisiyle dış dünyaya aktarımı söz konusu olabilir. Örneğin artık taşınmak istiyorsunuzdur, ev sahibinizle problem yaşıyorsunuzdur, evliliğinizde sorunlarınız vardır, içsel anlamda gerçekten huzurlu hissedemiyorsunuzdur kendinizi konfor bölgesinde. Ve bu konu gittikçe kar topu gibi büyümüş büyümüş ve en sonunda bu tutulmayla beraber kucağınıza oturmuş olabilir. Burada kariyeriniz ve geleceğinizle alakalı güzel şans ve fırsatlar yakalamışken artık sizi içten içe huzursuz eden bu özel mevzuyla alakalı, özel konularınız ve mahreminizle alakalı net ve sağlam bir karar almak, gerekirse yüzleşmeler yaşamak veya kendi duygularınızla mücadele etmek zorunda kalacaksınız. Aslında geçtiğimiz 2 yılın hesaplaşması, kapanışı niteliğinde olacak diyebiliriz bu tutulma enerjisi. Ve ayın sonuna geldiğimizde 31 Ekim tarihinde Venüs-Uranüs üçgeniyle kapatıyoruz. Başak ve Boğa hattında sizin haritanızda 8. ev ve 4. ev. Yani bir şekilde birileri sizi destekliyor. Hiç ummadığınız yerlerden güzel maddi manevi destekler alıyorsunuz. Devam eden miras, nafaka, tazminat, hak ediş gibi süreçleriniz varsa bununla ilgili sürpriz gelişmeler olabilir. Ev almak, kredi çekmek, kiralamak veyahut yatırım yapmak gibi gündemleriniz varsa yine aynı şekilde içsel anlamda huzuru yakalamak adına alternatif bir çözüm yolu bulmak, hiç aklınıza gelmeyen bir şeyin aklınıza gelmesi, aniden evlenmeye karar vermek gibi temalarda ay sonunda gündeminizde olabilir sevgili kova burçları. Evet, Ekim ayı gündemi bu şekildeydi. Umarım keyifli, huzurlu bir ay olur sizler için. Buraya kadar dinlediyseniz videoyu beğene tıklarsanız mutlu olurum. Yine aynı şekilde danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, hoşçakalın.